Evet dostlarım, bakın şu anda videodayım, yaklaşık dört yüz F P S'leri, dört yüz elli F P S'leri görüyorum ve videoda olmadığım sırada da beş yüz yirmi F P S civarı alıyorum. Selamlar millet, Fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Gençler bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda fortnite F P S modu getirdi gençler. F P S'imiz çok yüksek oluyor. Çok kötü bir bilgisayarınız varsa bile efsane bir F P S değeri göreceksiniz. Gençler bunu yapmak için ilk öncelikle tek yapmanız gereken, dünkü güncellemeyi yaptıysanız onun yanında ayrıyetten bir güncelleme daha var. Şimdi oraya gidelim. Ve dostlarım videoya geçmeden önce içerik üret destekleme bölümünde Fortbrothers kodunu kullansanız benle her hafta V S atıyorsunuz. Her hafta sonları ve çekilişlere katılıyorsunuz. Ekipman çekilişlerine haberiniz olsun. Videoya geçelim. Evet gençler, bu performans ayarını yüklemek için Epic Games'e geliyorsunuz. Kütüphane bölümünden bakın burada sağ tıklayıp seçenekler bölümü var. Siz buradan yüksek çözünürlüklü dokular indirilik olmayacak sizde. Bazılarının indirilik olmuş oluyor. Bunu indiriyorsunuz on beş gigabayt. İndirdikten sonra oyununuzda ayarlar bölümünden orada daha demin videonun içinde gösterdiğim performans bölümünü seçiyoruz ve efsane bir şekilde F P S'imiz artıyor. Şimdi videoya geçelim. Tırıp şimdi videomuza geçtik gençler. Bakın görüntümüz gerçekten bayağı bir kötüleşiyor ama oynanmayacak derecede değil. F P S düşük olanlar varsa bu görüntü ayarlarını yapabilir ve şunu söyleyeyim, videoyu sonuna kadar izlerseniz benden de F P S'inizi çok fazla arttıracak beş tane tüyo bilgi gelecek, haberiniz olsun. Videonun sonunda diyorum. Şöyle lootumuzu yapalım. Gençler gidiyorum. Yalnız boyutların rengi biraz daha güzel olabilirdi. Sizce nasıl olabilirdi? Boyutların rengi daha güzel olabilir miydi? Bence olabilirdi abi. Şöyle adama double atacağım. Selamünaleyküm yetmiş white. Kankam ben geldim. Nice. Oo, yeni sniper var gençler. Yeni sniper. Bu da oyunumuza yeni gelen sniper. seksen vurdu, no shield. Kankam açacaksın sen ya orayı. Oh, öldürdük. Neyse gençler bunu da aldık. Şöyle bandajımızı basalım. Biri daha var şurada sağımda. No shield. Gençler yalnız bu modda editleriniz falan daha iyi açılıyor. Kanka seni de öldürdüm. Gençler bunu da aldık. Ve dostlarım bakın normal game'de iki yüz kırk F P S'leri kadar görüyorum. Kimler yapacak yorumlar kısmına yazmayı unutmasın. Kimler yapacak bu F P S boost'u? Ben gerçekten normalde video dışı kullanacağım bunu. Ama videolarda daha iyi görüntü olması için F P S boost'u kaldıracağım gençler. Sizler yorumlarda konuşmayı unutmayın. Bu arada yeni kameramı beğendiniz mi? Onu da yorumlara aynı yorum içerisine yazarsanız sevinirim. Lan ne yapıyorsun sen? Çok fazla... Kankam geldim. Arabaya vurdum ben yirmiyi. Hop elli altı kankam evine, bay bay. Bay bay. Gençler bunu da kestik. Evet kankam gördük yeni adamımızı. Hop yeni sniper'ımızı elli iki vurduk, güzel. Ay kafasını yaladı. Kankam gel buraya. Yalnız gençler bu itlerin görüntüleri harbiden çok kötü. Kankam no shield'sın. Şöyle edit açalım. Üst taraftasın. yirmi bir white. kırk dört white. Nice kankam, evine evine kankam, bay bay. Şöyle alalım skarını da. Biri daha geldi. yirmi beş otuz beş.
Reis orası benimdi be. Adamsın. Orada shield içmek biraz mantıksızdı ama. Gördüm, gördüm. Gençler şunu söyleyeyim, bir de editlerimiz bilmiyorum bu moddan dolayı mı ama daha iyi, daha akıcı olduğunu hissediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Evet. Ona bir yapamadım. Alalım duvarını. Şöyle içeri girme taktiği yapalım mı gençler ona? Fort Baras'ın en sevdiği taktik. Kaldırdılar mı? What? Kankam, kankam o balığı içitmezler sana, yedirtmezler o balığı. Bunu da kestik gençler. yedi kilimiz var şu an, hiç durmadan double atıyoruz. kırk sekiz seksen sekiz. Kankam dur, kankam hayır. altmış sekiz. Oy gençler bunu kestik şimdi, acayip bir build fight döndü. Gençler bu arada ben sizlerle samimi konuşmak istiyorum. Hani gerçekten bazılarımızın F P S sorunu vardı. Çoğu bu videoyu izliyordan izleyenlerin çoğunun zaten F P S problemi gerçekten olduğunu biliyorum. Ama gerçekten çok çok kötü. Yani görüntüyü bayağı bir kötü yapıyor. Bence kullanın. Hani çok fazla sıkıntı yaşıyorsanız kullanın ama hani böyle orta derece bilgisayarınız varsa bence kullanmayın. Hani çünkü gerçekten gözleri biraz rahatsız ediyor ama ne diyeyim yani, kötü bilgisayarınız varsa kullanmak zorundayız çünkü Fortnite oynamak için. Ben de eskiden şöyle söyleyeyim, şöyle ayarlara gelip buradan üç D çözünürlüğü yüzde elli sekizde oynuyordum bilgisayarımda kasmasın diye. Bu da aynı onun gibi bir şey. Hem de bayağı güzel oluyor yani, kötü değil o kadar. Eğime bak benim, ne yaptım ona? Kankam Allah'a emanetsin, aldım pompalını, hakkını helal et. Şunu da hemen şöyle elimizi içelim burada. Shield, full shield toposu oldu gençler. Hayırdır? Hayırdır? Olduğu yerde duruyor bir de, tipe bak. Öldürdük bunu da. Yalnız bayağı bir iki tane üç tane böyle bot geldi. Biri de şurada kuruluyor. Kanka sen build fight katsın ama ben daha iyiyim ya build fight'ta. Ben daha iyiyim. Kafasına konu falan bir koyduk. Oradaki hala beni darlıyor. Onu şimdi var ya ne yapacağımı biliyorsunuz siz. Bir saniye geliyorum. Gençler en yüksek fight'larda bile kasmıyor F P S'iniz. Oo! Olamaz. Yap, ölmedim. Reflection'ın bir hareketi vardı, onu yaptım gençler. Gene konladım. Bu nasıl bir fight'tır?
Konu attım ve efsane bir win aldım. Gençler gerçekten bu mod F P S'inizi bayağı iyi uçuruyor. Editlerinizi daha akıcı yaptığını sizler de gördünüz. Editlerimden olsun, normal şeyden olsun gördünüz. Ve şunu söyleyeyim, yani gerçekten bilgisayarınız kasıyorsa yapmalısınız. Ve şimdi sizlere vereceğim beş taktik sayesinde bunu yapmadan da F P S'inizi çok yüksek şekilde arttırabileceksiniz. Nasıl bunu yapabilirsiniz? Şimdi videonun sonuna geçelim. Evet gençler, bilgisayarımızın masa üstüne geliyoruz. Sağ tık yapıp Nvidia denetim masası bölümü var burada. Bu bölümü seçiyoruz gençler ilk başta. Görüntü ayarlarını ön yapa geliyorsunuz gençler burada. Sizlerin bazılarının burada kalitededir, en sondadır. Bunu performansa çekiyorsunuz. Benim tercihimlerine önem verdiğim performans yapıyorsunuz gençler. Haberiniz olsun, ilk F P S arttırmamız buydu. Evet gençler, masa üstümüze geliyoruz. Burada görüntü ayarları bölümü var. Buradan görüntü ayarları bölümünden bir ayar bulun tarafına oyun yazıyoruz. Oyun modu ayarları var burada. Oyun modu açık olsun gençler. Grafik ayarları da Fortnite'ı seçiyorsunuz buradan. Göz atlayıp Fortnite seçiyorsunuz ve yüksek performans seçiyorsunuz gençler. Haberiniz olsun ve bu sayede Fortnite'da daha da yüksek performanslar alabiliyorsunuz. Bilgisayarınızda S S D'de yüklü olsun Fortnite'ımız ve şunu söyleyeyim, arka planımız bomboş olsun. Yani siyah bir ekran olsun. Arkada hiçbir şekilde oynayan bir wallpaper olmasın gençler. Gençler görevlisine geldikten sonra ayrıntılar bölümünde buradan Fortnite'ın üç dört tane şeyi olacak. Oradan Fortnite'ın tüm hepsine sağ tıklayıp öncelik ayarla bölümünden tüm hepsine, veya burada Fortnite yok. Ben size rastgele gösteriyorum. Siz Fortnite'ın dosyaları olan geleceksiniz. Fortnite açık olduğumu yapacaksınız bunu. Öncelik ayarları yüksek yapıyorsunuz gençler. Yani bilgisayarınızın tüm bilgisayarınızı oyun oynarken Fortnite'e veriyor. Başka arka planlı çoğu az uygulamaya da çok çok az veriyor. Fortnite'e bilgisayarımız yükleniyor yani. Bu sayede yüksek F P S alabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like ve yorum atmayı unutmayın. Bundan sonra düzenli olarak video atacağım. X P bug'u videosu ve kısa troll videoları geliyor. Hoşçakalın. Bay bay.